Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. MİA Teknoloji'mizle beraberiz. Arkadaşlar hiç günlüğü almayacağım. Günlükte hala hareketli ortalamalar zaten bayağı bir aşağıda fiyat anlamında. 4 saatlikte güzel çalışan bir grafik, 4 saatlik arkadaşlar, yani ondan bahsedeceğim. Keza 8 Şubat civarlarında, 16 Şubat civarlarında güzel destek alanları oluşturmuş bu kırmızı hareketli ortalama. Yani 4 saatliğin kırmızı hareketli ortalaması. Burada normalde 20, 50, 200 ve 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalar geçiyor arkadaşlar. 4 saat diye aldığımızda grafiği bu hareketli ortalamalar grafiğe biraz daha yanaşıyor fiyata doğru. Yanaştığı için ve de destek aldığı noktalar bizim için önemli. Şimdi aşağıdaki önlemi söyleyelim arkadaşlar hemen. 76.09'dan geçiyor bu kırmızı hareketli ortalamamız ve aşağıda 67.71'ler var. Olursa bir düzeltme havasına girerse arkadaşlar bu noktaların önemini belirtmek isterim. Bugün de aslına bakarsanız 84.35'leri zorlamış. Yani yeni bir yukarı tepe zorluyor. Hala dediğim gibi bir sıkıntı gözükmüyor ama eğer ki aşağı geri çekilmelerde arkadaşlar, eğer ki aşağı geri çekilmelerde tutunabileceği alanları da söylemekten vazgeçmiyorum. Yoksa MİA Teknoloji'nin hala gördüğünüz üzere bir bozulması, bir şey yapması yok. Düştüğü yerden aniden hemen kalkıveriyor. O kadar. Ama önlemlerinizi de almanızda fayda var. Şimdilik hoşça kalın.